Merhaba arkadaşlar, terimlerimiz 12, 13 ve 14 olacak. 6 tane terim olacak. Durum 1'e bakalım. Medyanı 12 ise modu 12'dir. 6 tane terim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Medyan 12 ise şu ikisinin kesinlikle 12 olması gerekiyor. Küçükten büyüğe sıralama yaptığımız için bunların da kesinlikle 12 olması gerekiyor. Diğerleri de 13 ve 14 olur. Burada baktığımız zaman modumuz 12 çünkü mod demek en çok tekrar eden demektir. Yani birinci öncülümüz doğru. İkincisi medyanı 13 ise tepe değer 13'tür. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu ikisinin 13 olduğu kesin. Ama şu ikisi 12, 12, 14, 14 olabilirdi. Bu durumda 3 tane mod olur. Yani modu 13'tür diyemeyiz. Modu 12, 13 ve 14'tür diyebiliriz. Yani ikincisinin bir kesinliği yok. Her zaman doğru olmayabilir. Üçüncüsü medyanı 14 ise 6 tane terimimiz var. Medyan 14 ise şu ikisi kesinlikle 14 olacak. O zaman şunlar da 14 olmak zorunda. Diğerleri de 12 ve 13 olur. Baktığım zaman modu 14'tür. Üçüncüsü de her zaman doğru. Cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.